Merhaba arkadaşlar, Unreal Engine beş nokta bir derslerimize devam ediyoruz. İsmim Ufuk Şen. Dördüncü dersimizdeyiz ve nesnelerin hareketlerini kopyalama ve taşıma gibi hareketlerini, temel hareketleri yapacağız. Nesneleri düzgün bir şekilde taşımayı ve döndürmeyi veya scale etmeyi öğrenirseniz arkadaşlar, diğer sahnelerde ağaç olsun, obje olsun, dışarıdan çağırmış olduğunuz nesneleri kolayca sahnenizde istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. Çok basit arkadaşlar. Ee, sahnemde boş bir sayfa açtım. File'dan New Level diyerek buradaki Basic kısmına girip Create diyorum. Şu anki sayfam için kaydetmiyor diyorum. Boş bir sayfam açıldı. Bakın Content Browser içerisindeki Start Container'dan Props kısmına girdiğimde benim ilk başlangıç ekranımdaki proplar burada arkadaşlar. Yani modeller burada. Ben modellerden bir tanesini buraya attığım zaman aynı zamanda move, aynı zamanda kopyalama işlemi yapmış oldum. Bakın buradan aldığım her nesneyi buraya bırakabiliyorum. Bu şekilde nesneleri buraya sürükleyip bırakma işlemini buradan yapabilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Nesneleri bıraktıktan sonra nesnelerin ortasında bir point noktası var. Bakın arkadaşlar. Bu noktalar sayesinde ben modelimi istediğim yöne taşıyabiliyorum. X, Y oranında dönerek bunu taşıyabiliyorum veya Z oranında yukarı doğru mavi eksende taşıyabiliyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Bu taşıma esnasında yukarıdaki Move, W, Rotate E ve Scale R kısa yollarını kullanabilirim. Buradan E'ye, R'ye, W'ye bastığımda arkadaşlar bakın bu şekilde geçiş sağlamış oluyorum yani. Buradan hızlı bir şekilde geçiş yapabilirsiniz ve taşıma işlemlerini, yani move işlemini, rotate işlemini buradan bu şekilde bakın bu tarafta veya bu tarafta veya bu yönde yapabilirim. Kontrol Z ile geri geleceğim arkadaşlar. Aynı zamanda scale işlemlerini yapabiliyorum. Scale'de de aynı şekilde ben X ve Y oranında e, büyütme işlemini yapabilirim. İlk önce şu kameramı biraz yavaşlatalım arkadaşlar. Kamera speed'i. Evet, şöyle geldiğimde bakın. Şöyle geldiğimde scale komutuyla bu tarafa veya bu tarafa veya Z'ye veya orta kısımdan orantılı bir büyütme yapabilirim. Şimdi arkadaşlar gözünüz şurada olsun. Bakın. Şimdi bunu kontrol Z ile geri geleceğim. Şuradaki scale komutunda bakın bir nokta yirmi beş, bir buçuk ve bir sıfır komutu var. Ben normalde bunları şu rotate'i, yani şu kısma bastığımda, ok, ok işaretine bastığımda resetler ve model kendi haline gelir. Bakın scale komutunda bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır yazıyor. Eğer ben scale komutuyla orta merkezden büyüttüğümde bunu, bunlar orantılı olarak büyüyecektir. Bakın gözünüz şurada olsun. Yani şuradaki değerlerde olsun arkadaşlar. Bakın hepsi orta kısımdan büyüttüğümde hepsi orantılı olarak büyüyor. Bakın bir yirmi beş, bir buçuk olarak büyüdü. Bunlar snap özelliği açık şu an. Scale'deki ve, e, şuradaki bakın snap özelliği, şuradaki snap özelliği açık olduğu için belli bir kademede atlaya atlaya gidiyor arkadaşlar. Eğer ben klavyeden değer girmek istersem, yani buradaki E, X değerini üç, Y değerini üç ve Z değerini üç yaptığımda ve Enter'a bastığımda orantılı olarak üç kat oranında bir büyüme sağlayacağım arkadaşlar. Hepsinde bu geçerli. O yüzden bunları tekrar eski haline döndürmek için şuradaki ok işaretine basmanız yeterli. Bakın buradaki e, nesnem içinde location'ını, yani önceki yerine gitmesini istiyorsam move komutuyla ilk yerine bu şekilde sıfırlayarak sıfır noktasına götürebilirim. Move komutuyla tekrar buradan gelebilirim. Şuradaki seçme, nesne seçme özelliğinde de nesnelerimi seçebilirim bu şekilde arkadaşlar. Bakın hangi nesneyi seçiyorsam onun etrafında böyle bir ışık bandı oluşuyor ve pivot noktası merkez noktaya gelmiş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde çok önemli bir konu. Move komutuyla ben bir nesneyi taşırken arkadaşlar bakın hafif bir atlama yapıyor. Bu atlama aslında şuradaki snap özelliğinden dolayı. Snap şu an açık. Ben snap'ı kapattığımda arkadaşlar artık hızlı bir şekilde, kaygan bir şekilde nesneyi taşıyabiliyorum burada. Snap özelliğini açtığımda buradaki değerler santim cinsinden atlayarak giden değerler. bir santim, beş santim, on santim, elli santim, yüz santim, yani bir metre. yüz santim seçtiğimde snap özelliğim arkadaşlar artık birer metre atlayarak gidiyor. Eğer orantılı çalışmak isterseniz buradaki snap özelliğini değiştirerek hızlı bir şekilde, yani beş santimi atlatarak buradan modeli değiştirebilirsiniz. Rotate kısmında da dereceler bu şekilde arkadaşlar. beş derece, on derece, on beş derece olarak e, işlenmiş durumda. Şuradaki yanan, yani mavi kısımlara bastığınızda bunları kapatabiliyorsunuz. Kapattığınızda artık nesneler kendi istediğiniz doğrultuda hareket etmiş oluyor. Aynı zamanda şöyle bir durum var. Güzel bir özellik var arkadaşlar. Mesela bunu yukarı ta- taşıdığınızda tam zeminle birleşmesini sağlamak istediğinizde, mesela bunu getirdiniz, tam zemine birleşmesini istiyorsunuz. Bakın şurada bir ince ayar yapmanız gerekiyor. Ama bu tabii zor bir şey. Ama nesneyi yukarı kaldırdığınızda ve klavyeden End tuşuna bastığınızda nesne tam alttaki zemini sıfır olarak yakalıyor arkadaşlar. Güzel bir olay. Yani isterseniz buradan da direkt nesneleri buraya çağırırsınız. Rotate komutuyla bunları döndürebilirsiniz. İstediğiniz gibi döndürüp işlemler yapabilirsiniz arkadaşlar. E, bu size kalıyor. Scale yapabilirsiniz, büyütebilirsiniz. Scale komutuyla bunu tekrar böyle bu şekilde büyütebilirim, uzatabilirim. Bu şekilde uzatma imkanına sahibim arkadaşlar. Bu tabi temel öğeler. Bu temel öğeleri biraz kurcalarsanız e, çok basit şekillerde olduğunu göreceksiniz. Bir önceki derste ne demiştik? F tuşuna bastığımda hemen klavyenin, yani görüntünün önüne geliyor. Mesela şunu, şunu seçtiğimde F tuşuna bastığımda bakın hemen kameranın önüne geliyor ve hiçbir dosyayı, hiçbir modeli kaybetmeden devam edebiliyorum arkadaşlar. Ee, onun dışında anlatmadığımız konular neler var diye düşünüyorum arkadaşlar. Move komutunun dışında. Tabii move komutundan sonra move komutu seçiliyken en önemli özellik arkadaşlar kopyalama komutu. Bakın alt tuşuna basılı tutuyorum. Bu kısımdan bu şekilde taşıyarak devam ediyorum. Bakın arkadaşlar.
Alt tuşuna basıyorum. Bu şekilde kopyalayarak devam ediyorum. Her kopyaladığım nesne burada esas ismi ve numaratör ismiyle yanında görünüyor arkadaşlar. Bunları alıp mesela bunları shift tuşuyla basıp tekrar sağ tıklayıp bunları yeni bir gruba gönderebiliyorsunuz. Bakın move to, buradan create folder diyerek ikili koltuk diyelim. İki koltuk diyelim şuraya. Enter. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar bunun içinde. Bunların gözünü kapattığımda hepsi beraber kapanmış oluyor. Hızlı ve düzenli çalışma için ilk derslerimizde bahsettiğim gibi klasör sisteminde çalışırsanız güzel, düzen, düzenli çalışma sistemi olur. Hatasız çalışma düzenli çalışırsınız arkadaşlar. Aynı zamanda bakın şurada bir dünya simgesi var. Bu aslında Gizmo'nun e, normal dünya ve kendi e, modelin kendi ekseni arasındaki çalışma stilinin özgür olmasını sağlıyor. Bakın bu Gizmo'ya bastığımda artık World düzeninde dönüyor. Yani Gizmo artık buradan bakın arkadaşlar bu şekilde dönüyor. Yani bu eğimde giderek dönüyor. Tekrar bastığınızda ise dikey eksende, yani bu eksende gidiyor. Bu gizmoya bastığımda normal e, modelin ekseninde hareket ediyor. Bakın modelin eksenine baktığımızda modelin ekseni aslında bana doğru, kamera doğru gelen bir eksende hareket ediyor. Bakın arkadaşlar. Ama e, bu ekseni, gizmoyu değiştirdiğimde model dikey eksende hareket ediyor. Gördüğünüz gibi e, modelin yönüne göre hareket etmesini istiyorsanız buradaki kısmı, gizmoyu tekrar bu world eksenine çevirmenize fayda var. Space tuşuyla da değişen bir sistem arkadaşlar. Bakın space tuşuna bastığımda buradaki gizmo değişiyor. Bu tür olayları hızlı bir şekilde yapmak için arkadaşlar mesela şöyle bir, bir lambayı buraya getirdiğimde bunu tekrar move, move tuşuyla yukarı kaldırdığımda rotate tuşuyla da bunu şöyle getirip arkadaşlar şu şekilde yüz seksen dereceye bağlayıp End tuşuna bastığınızda hızlı bir şekilde lambayı buraya yerleştirmiş oluyorsunuz bakın arkadaşlar. Bunlar konusunda, proplar konusunda arkadaşlar e, e, pratik yapmanızda fayda var. Pratik yaptığınızda bunların taşınması, kopyalanması konusunda e, işlemler yaparak kendi e, el hareketlerinizi hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü dışarıdan çağıracağımız ağaç, böcek, e, malzeme, peyzaj malzemesi, iç mekan ve dış mekan malzemelerini kopyalama konusunda, buradaki düzen konusunda düzenli çalışarak devam edeceğimiz bir sistem olacak arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Derslerimizi izlemeyi, beğenmeyi, beğen butonuna basmayı ve videoların altına yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar bizim için önemli. Bizim yorum, sizin yapmış olduğunuz yorumlara biz değer veriyoruz. En ufak yorumdan en detaylı yoruma kadar yorumlar yazarsanız, beğen butonuna basarsanız bizi memnun edersiniz arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Diğer derslerimizde artık e, görselleştirme içerisindeki aktif konulara değinerek daha zevkli konulara gireceğiz arkadaşlar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.